TRT 1'in midir? Şefim. Çek, çek. Keçilerimiz kurbanlıktır. Fiyatlarımız uygundur.
8 lira değil ya. 2 ile 3, 5, 6 arasına satılıyor. 8 milyara kamyon satılıyor ya. Küçük başta 300, 400, 500.
Büyük başlar ne kadar?
Büyük başlar 2 ile 2,5, 3, 3,5, 4'e kadar zor çıkıyor.
Ben yaşlı adam 3 ay, 3 ay 300 bine veriyor.
Kurbanlık aldınız mı efendim?
Kurban nerede alacağız?
Alamadı ya.
Adamı nerede? 100 milyon veriyor ayda. Ben yaşlı adamdım. Benim bak yoktur, bir şey yoktur, şu yoktur. Ayda 100 milyon veriyor, bu para mı?
Ne parası o 100 lira?
Yani Yaşlılık var.
yaşlılık para.
3 ay, 3 ay 300 milyona veriyor. Aylık ne geliyor? 100 milyona geliyor.
Kaptan bizi de al. Allah. 3 gündür süt etmemişim. Şimdi yeni bir tane sattım. He vallahi. Geçen sene burada 50-60 tane koyun sattım ya. 3 gündür bugün Müslüman bir tane koyun sattım ya.
Doğru biliyor musun?
Hani?
Abi, bravo.